Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün karnemi aldım arkadaşlar. Son gün bir teşekkür teşekkür belgesi aldım. Şu an bakın arkadaşlar. Öğretmen bana onu bana hediye verdi arkadaşlar. Matematik dersinde diyor ki onları onları yapın diyor. O zaten arkadaşlar o karne bu zaten karne hediye bu arkadaşlar. Bu karne hediye. Onda bir seviye oldu arkadaşlar, matematik yazıyor içinde. Bu arkadaşlar bu yarın öğretmen diyor ki yarın okula bir Şubat'ta bugün okul var, haberin olsunuz. Şu an teşekkür belgesi arkadaşlar. Teşekkür belgesi almışım. Bak diyor ki teşekkür belgesi öğrencide T C kimlik numarası, sınıfta numarasını derse yılı dönemedim yirmi bir yirmi beşe yirmi altıya M G numarası tabi de yirmi altıya on altı sıfır bir'e yirmi altıya yukarıda kimliğimi yazısını Alim Nejat Kaya o, okul içinde ve dışında arkadaşlarına ve çevresinde örnek olacak davranışları ile dersleri gayret ve başarısı, başı, başarısında dolayı bu teşekkür belgesini almaya hak kazanmıştı. Hak kazanmışım lan ben. Ne diyor? Mahmut Tunum Ata Orta Okulu Müdürü yazıyor. Arkadaşlar şu an arkadaşlar şu an dersi okuyacağım. Bakın ben şimdi sınavda kaç almışım. Bakın. Ha, şimdi karnımı yedim arkadaşlar. Türkçe beş, matematik beş, fen dört, sosyal üç, yabancı dil, yabancı dil dört, evet. Okuyorum arkadaşlar. Canlı yayınlar devam ediyor mu lan? Ha, videoda. Arkadaş unuttum ya. Türkçe beş, matematik beş, fen dört, sosyal üç, yabancı dil dört, din kültürü hak iki, Göz sanatta bir, müzik bir, dertli yürüyen bir, beden eğitimi iki, teknoloji iki, seçmeli Kur'an-ı Kerim iki, seçmeli yazılı yazman bence de bir, seçmeli yöngü kurallar ve nezaket iki. Şu an arkadaşlar puanımı okumak istiyorum. Türkçe yetmiş dokuz, matematik yetmiş bir, sosyal, fen fenimle elli, fenimle elli, sosyal bilgileri altmış beş, yabancı dil M. Oğlum öğretmenim karnıma neden mekodik arkadaşlar, numara yazsın birisi. Din kültürü hak seksen üç, göz sanatta yüz, müzik yüz, rehberimleri yok arkadaşlar. Beden eğitimi yüz, teknoloji yüz, seçmeli Kur'an-ı Kerim doksan üç, seçmeli yasa ve yazma ve ilgili Durun arkadaşlar, yazıyorum, okuyordum. Seçmeli yazarlık ve yazma becerileri alt, alt, seksen üç. Seçmeli görüntü kuralı nezaket yetmiş. yetmiş almışım arkadaşlar. Bu da devam ediyor ya. Arkadaşlar toplamı okuyacağım. Toplamda dönem sonu puan yetmiş yedi. Oy! yetmiş yedi almışım ben. yetmiş altı, altmış dokuz, on dokuz. Evet arkadaşlar, size geçelim. Yıl sonu başladım, puanım yok arkadaşlar, haberin olsunuz. Bu kadar işte. Ne diyor? Öğrenciyle öğren öğrencilerine gelmedim dün toplam on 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 yazmış ya. Hamdi Hoca bana notumu arkadaşlar on yazmış. Hamdi Hoca'ya bakın arkadaşlar, notum olsa on yazmış, toplamadı. İşte toplamadı. Öğrenciler geç geldi, günlere geç geldiler. He biliyorum arkadaşlar, okula okula dün ben geç geç kalmıştım. Hatırladım arkadaşlar, hatırladım onu. Ben okula ben okula geç kalmıştım. Evet hatırladım ya. Bakalım her şey Sumaveli Fatma, Okur Mahmut, e, okulun kitabını öğrenciler Hande İşçi Veli Fatma. Bu kadar ya. Arkadaşlar ben videomu kalktım arkadaşlar, kendinize bakın. Hadi bay bay, kendinize bakın. Hadi siz, arkadaşlar arkadaşlar bak size var, size size iyi tatiller. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Bay bay. Arkadaşlar bak hepinize hepinize iyi tatiller. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. İyi tatiller size. Kendinize bakın. Hadi bay bay.